Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, bu videomuzda size önemli bir fırsat penceresini açacağız. Evet, yıllık en az %120, %150 arasında değişen bir getiri oranı. Ve konuya birazcık teknik bakabilecek arkadaşlarım inanın bu getiri oranını daha da yukarıya çekebilir. Şimdi tabii bunu böyle söyleyince bizim milletimiz böyle dalga geçmeyi, eğlenmeyi çok seviyor. Ya hadi canım falan, nasıl olacak bu iş diye böyle bir uzaktan yukarıdan bakar. Ama hepinize rica ediyorum, özellikle onlara rica ediyorum. İlerleyen dakikalarda grafiklerle bunu anlatacağım, size ispat edeceğim. Zaten benim özelliğim şu arkadaşlar, abonelerim biliyor. Sayılara, rakamlara, verilere, raporlara bakarak bilimsel olarak ben izah ederim konuları. Yani kişisel görüşlerimi çok fazla katmam. Nesnel, yani objektif bakmaya çalışırım. Yine öyle bir yayın gerçekleştireceğiz. Evet, en az %150'lik bir getiri oranı aklını kullananlar için bir fırsat olarak karşımızda duruyor. Kıymetli arkadaşlarım, bakın, çıkış noktamız enflasyon. Enflasyon ne yazık ki bizi eziyor. İki tane olumsuz etkisi var. Birincisi şu, bizim zar zor çalışıp kazandığımız paraların değerini düşürüyor. Evet, 100 liranız var bankada, o 100 lira 100 lira olarak duruyor ama belli bir süre sonra onun satın aldığı mal ve hizmetlerin bir şekilde miktarı düşüyor. Daha az mal ve hizmet alabiliyor. O yüzden para değer kaybediyor diyoruz. İkincisi, sofraya koyduğunuz gıda ürünlerinin miktarı azalıyor, kalitesi bozuluyor. Peki efendim, böyle bir durum varsa ben kazandığım parayı nasıl koruyacağım? Korumak için dolar alıyorsunuz. Korumak için altın alıyorsunuz. Ama dolar aldığınız zaman koruyorsunuz parayı. Eyvallah. Peki ya artırmak? Belli bir hayat standartınız var ve çoluk var, çocuk var, bir iş yeri var. Hani bu standartı bir tık daha yukarı çıkartmak hakkınız değil mi? Birazcık daha iyi yaşamak, kendinize yatırım yapmak, sağlığınıza, eğitiminize, çocuklarınızla beraber, bu sizin hakkınız. Haliyle işte bakın, dolar 30 liradan 40 liraya gittiği zaman bu fonksiyonu yok. Yani tasarrufu artırma fonksiyonu yok. Nominal olarak para artıyor. Siz zannediyorsunuz ki ya param arttı. Hayır, ama enflasyon da arttı o sırada. O zaman bizim enflasyonu da yenecek, doların getirisini, altının getirisini de yenecek başka bir enstrümana ihtiyacımız var. Ve dönüp altına baktığımda evet, ben altını tavsiye ettim. Ama şu an bakıyorum 2030 dolar, 2040 dolar ons altın, 2050'yi geçecek de 2100'e gidecek falan filan. Onun birazcık askerliği uzun arkadaşlar. Niye? Şundan dolayı, Amerika'da bu enflasyon düştükçe Amerikan Merkez Bankası tamam ben faiz indireceğim dedi. Ama bu faiz indirmeden güç alan altın şimdi birazcık patinaj yapıyor. Niye? Ya biz faizi Mart'ta değil de Mayıs'ta indirelim deyip ötelediler faiz indirmeyi.
Bir de altına güç veren nedir? Jeopolitik riskler değil mi? İşte kuzeyde Ukrayna, güneyde işte İsrail'deki o sıkıntılı durumlar birazcık daha dengeye oturduğu zaman altında öyle hoplama zıplama göremiyorsunuz. O zaman geriye ne kalıyor? Biz nasıl başaracağız bu %120, %50'lik getiriyi? Hatta teknik bakarak nasıl bunu aşabileceğim dediğim zaman ekrana bir grafik getirelim. O grafik gelsin ekrana, onun üstünde izah edelim arkadaşlar. Değerli arkadaşlarım, bu gördüğünüz Borsa İstanbul'un grafiği. Şimdi evvela şunu söyleyeyim. 2-3 ay önce ben burada şunu söyledim. New York borsasına 33.000'den Dow Jones'a girmek lazım. İstanbul borsasına da 7300-7500'den girmek lazım dedim ve gerekçelerimi saydım. O sırada beni gerçekten çok sert şekilde eleştiren arkadaşlarım oldu. Sen kendine müşteri çekmek istiyorsun dediler. Ama arkadaşlar 9 Şubat itibariyle Allah'ın izniyle size mahcup olmadık. Endeks 9000'in üstünde bir kapanış gerçekleştirdi. Ve o günden bugüne ben dönüp baktığımda iki tane örnek vereyim. Bilinen örnekler. Hava Yolları 200-220 liradan 290 liraya açmış. Turkcell 50 liradan 70 liralara vurmuş. Yani kısa bir dönemde %40-45'lik getiriler burada karşımızda buz gibi duruyor. O yüzden bir, size mahcup olmadım. İki, neden %120, %150'lik bir getiri olacak? Bilimsel olarak bunu anlatayım. Ve ben geçmiş videolarımda bir de şunu da söylemek isterim. Bana dediler ki çok büyük bir eleştiri, kendine müşteri yaratıyorsun. Hayır, iş yatırıma gidin. Hayır, yapı kredi yatırıma gidin. Model portföylere girin dedim arkadaşlar. Ve bakın onunla ilgili de detaylı bilgi vereceğim. Ama şunu anlatayım ilk önce. Neden böyle yüksek bir getiri olacak? Bu arkadaşlarım nerede hata yaptı? 1 milyondan fazla kardeşim hesabını kapattı gitti, küstü gitti, bana kızdı, ona kızdı, buna kızdı. Ama hata neydi? Bu hatayı tekrar etmeyin. Yol yakınken dönün diye bakın bu grafik üstünde anlatacağım size. Hareket noktamız neresi olsun? Bakın altta 1 numara var. 1 numara yaklaşık 2400 endeksi 2022 yılının böyle 6. 7. ayları. O aylarda böyle muazzam bir banka rallisiyle ne oldu arkadaşlar? Endeks nereye fırladı? 2 numaraya, yani 2022'nin Aralık Ocağı'nda 5600'lere kadar geldik. Sonra seçim sattım haline girdik. Orada ay ne olacak ne olacak falan derken 2023 Ocak'tan Mayıs'a kadar burası düştü. 5600'den 4400'e düştü.
Aynı şekilde orada da o yüksek çıkışa alışmış, borsayı her gün para kazanılan bir mecra olarak gören, borsayı bir darphane olarak gören, borsanın aslında döngüsel bir hareket içinde olduğunu, borsanın nefes alıp verdiğinden habersiz olan arkadaşlarım burada bunalıma girdiler ve vazgeçtiler gittiler. Ne oldu arkadaşlar? 3 numaraya kadar, 4400'e kadar, 2023 Mayıs'a kadar borsa geriledi. Sonra bir topuk arkadaşlar Mayıs'tan nereye kadar? 2024'ün başına kadar, neredeyse aralığa kadar 4400'den 8500'e çıktı. Bakın burada yükselme alanlarında sizin dolarınız, altınınız, kriptonuz hikaye kalır. Bu alıyor ve yukarıya gidiyor. Ve sonra ne oldu? Ekim ayında bir anda böyle bir bunalım. 2023'ün Ekim'inde 8500'den yıl sonuna kadar 7300'e kadar düştü. Ve en fazla bunalım da bu 8500'den 7300'e düştüğü zaman oldu. Ben o sıralarda 7300'lerde video çekiyorum. Ya buraya gelin, bakın burada sazan sarmalı var. Borsayı düşürüyorlar. Yabancı geliyor, dipten mal topluyor. Ben ordinolarını görüyorum ya, bunu söylüyorum yani. Gelin burada seçerek alın. Öyle her kağıdı almayın diyorum. Ve ne oldu? 7300'den bir yukarı gitmeye başladı bu seçili kağıtlarda. Arkadaşlar 9 Şubat itibariyle 9000'in üstünde kapanış gerçekleştirdik. Şimdi bana 7300, 7400'de sen kendine müşteri topluyorsun, sen art niyetlisin diyen arkadaşlarımdan vallahi bir özür bekliyorum. Niye? Az önce söyledim yani çok kısa sürede %40'lık 45'lik getirilere imza attık. 9000'in üstünde kapanan bir Borsa İstanbul gerçek. Evet, bu bir gerçek olarak karşınızda duruyor. Ve burası bakın 11.000'e 12.000'e de gidecek. İşin ben şöyle bir genel hikayesine baktığımda 2022-2023'te bakın yükselmelerde hikaye neydi? Bir Covid vardı değil mi? O Covid'den dolayı ertelenen bir talep vardı. Hastalık azalınca bu talep patladı. Şirket karları yukarı gitti. Ve bakın bir de o dönemde önemli bir özellik vardı. Bol para vardı. Düşük faiz vardı. Bu ne yaptı? Bize 1 numaradan hareket ettirdi 2'ye, 3 numaradan hareket ettirdi 4'e. Şimdi bakın neden %120, %150 geliyor? 5 numaradan hareketin kaynakları var. O kaynakları size anlatacağım. Ve ne yazık ki 4'ten 5'e, 2'den 3'e geçerken yatırımcı bunalıma girdi ve vazgeçti. Bu arkadaşların şimdi buraya dönmesi lazım. Niye? Bu endeks 11.000 12.000'e yürüyecek arkadaşlar. Bunu şimdi size tek tek anlatayım.
Değerli arkadaşlarım bakın, evvela dedim ki 11.000 12.000. Ben burada hiçbir rakamı böyle elimi arkama atıp bağlayıp telaffuz etmem. Bunun hep bir bilimsel açıklaması vardır. Bilimsel açıklaması da şu. 2024'ün başında endekse 8.000 deyin arkadaşlar. 2024 için aşağı yukarı Türkiye'nin büyüme oranı %3. %1'lik büyümeye mütevazi davranalım arkadaşlar. 1000 puan koyalım endeks olarak. 3000 puan eder bu. Ne oluyor arkadaşlar? 9, 10, 11.000, 11.000, 11.500 endekse kadar. Burada Türkiye'nin %3'lük bir büyüme senaryosunda biz karşılaşacağız. Çünkü büyüme dediğiniz hadise şirketlerin ürettiği mal ve hizmetlerin artması ve Türkiye'nin büyümesinde etkili olan ana majör şirketler de Borsa İstanbul'un içinde. O zaman sizin endeksinizde de 11.500, 12.000'e doğru bir hareket gayet doğal. Çünkü sizin ülkeniz çok az büyüyor, %3 büyüyor. Buna rağmen işte %1'lik büyümeye işte 900 puan, 1000 puan koyun. Böyle bir noktaya gideceğiz. Birincisi bu. İkincisi 2024'ün özelliği şu. Değerli arkadaşlarım, bir, yüksek enflasyon var. Hep söyledim bunu. 7300'lerde insanları çağırırken de şunu söyledim. Dedim ki bakın arkadaşlar, yüksek enflasyon demek burada bir maliyeti varsa şirketin 3 zam yapması, 4 zam yapması demek. Çevrenize bakın, anormal zamlar görüyorsunuz. Bu anormal zamlardan büyük artılar yazıyor bu şirketler ve yazacaklar. O zaman sen gelir dağılımı bozuk, paran bir şekilde sana adaletli gelmiyor. Bir de aldığın para enflasyonla eriyorsa kafayı çalıştırıp bu şirketlere seçerek ortak olman lazım. Bunların söğüşlediği bu ortamdan sen de onlardan payını elinden geldiği kadar alman lazım. 2. Artan kur dedik değil mi? Kur kapalı gişe yukarı gidiyor mu? Gidiyor. 40'a kadar da gidecek. Bu yukarıya doğru gittikçe Türk şirketlerinin arkadaşlar yabancı nezdinde bir şekilde değeri düşüyor. Haliyle adam yüksek kurdan satıp istediği kadar burada malı toplayabiliyor. Yüksek kur 2024'te yabancının girip Türkiye'den ucuz malları kazıması için bir olaydır dedim. Hala söylüyorum. Üçüncü nokta, Türkiye 2023'teki başı bozuk ekonomi politikalarına sahip değil. Bakın mesela bir enflasyon toplantısı oldu. Cevdet Hoca, Fatih Bey gerçekten çok mantıklı konuştular. Bunu biz dinlediğimiz gibi dışarıdaki yatırımcı da dinliyor. Ya Türkiye'nin, evet ben ehveni şer diyorum buna.
Ama bir epistemolojik kopuş yaşamadığını, <laughs> hani Nebati ile Şimşek'i kıyasladığımda şunu iddia etmiyorum. Gelir dağılımı düzeldi, enflasyon düştü değil. Ama arkadaşlar sermaye için gün doğdu diyorum. Ben emekçi için, ben işte memur için, beyaz yaka, mavi yaka için işler düzelecek demiyorum. Bakın işler enflasyon ve gelir dağılımıyla daha da kötüye gidecek. Kafayı çalıştırıp buradan bu şirketlere ortak olup payı almak lazım diyorum. Haliyle bunların ama yaptığı iyi işler de var. Yani işte o çılgın faiz politikasından vazgeçip daha rasyonel bir politikaya girmek. Mesela yapısal reformları zikretmeye başlıyorlar. Çok eleştiriyoruz. Haliyle bu Türkiye'ye yabancı girişini başlatıyor. Nereden anlıyorum bunu? Hissiyat da değil bu. Menkul kıymet istatistiklerine baktığımda Borsa İstanbul'a giren parayı görüyorum. Hisselere giren parayı görüyorum. Elbette ki daha devlet iç borçlanma senetlerine giren yok. Ona girecek ki esas kuru tutsun ve düşürsün. Ama ona da zaman gelecek gibi geliyor arkadaşlar. Ama ben burada finansal bir noktaya odaklandım. Ülkenin durumu kötü ama buradan biz nasıl sıyırırız? Bunun çabası içindeyim. Dolayısıyla bu anlattığım gerekçelerle önümüzdeki dönemde hisseye girişlerde de bir artış olacak. Ve zaten senin Türkiye'deki büyümen 11.500 12.000'e getirecek endeksi, %3'lük büyümen. Ve artı yabancı neye giriyor? Yabancı gözünü kapatıp ona mı giriyor? Yabancı halka arza mı saldırıyor? Hayır, hayır. Hep bunu söyledim. Teknik bilgi seçerek giriyor. Nasıl seçiyor? An itibariyle arkadaşlar yıl sonu bilançoları geliyor. Bu çok büyük bir fırsat. Ve bakın bizim 9 aylık bilançolarda anlattığımız her şey, belirlediğimiz hedef fiyatlar %85-90 tuttu. Ve şimdi bu yıl sonu bilançolarında seçerek konumlanan arkadaşlarım yıllık %120 %150 arasında getirilere imza atacaklar. Kuvvetle muhtemel. Tabii ki %101 gerçektir demiyorum ama seçerek buraya girmek lazım. Ve yine aynı öneriyi yapıyorum. İş yatırıma gidin, Yapı Kredi yatırıma gidin. Yıl sonu bilançolarına bakarak bu potansiyel %120, %140, %150 getirebilecek şirketler oluşacak. Bunlara girin diyorum. Bütün borsaya gözünü kapatarak gir demiyorum. Yanlış anlamayın. Seçerek yıl sonu bilançolarına göre. O yüzden ben yine aynı daveti yapacağım. İş yatırım, Yapı Kredi yatırım, benim güvendiğim şirketler, girin bakın. Ama şunu söylüyorum ben size. Gelir dağılımı daha da bozulacak. Yani şu an yaptığınız işin yanında bir ek sanat koymanız lazım. Şu an bir işte çalışıyorsunuz, o masaya ya genç biri gelecek ya da o iş bir şekilde bozulacak. Başı olan her şeyin sonu var arkadaşlar. O yüzden isteyen arkadaşlarıma ben eğitim öneriyorum. Bizim Anadolu Aslanları grubumuz var. Orada arkadaşlar katıl butonuyla tıklayın. Ben 7300'de de bunu dedim. Bana inanmadılar. Yok müşteri topluyorsun dediler. Bakın endeks 9000'i aştı.
Burası 11.000'e 12.000'e de gidecek. Yıl sonu bilançolarını kaçırmayın arkadaşlar. Burada biz o bilançoları da analiz edeceğiz. Ve yatırımcı okulunda çok güzel eğitimler veriyoruz. Bu eğitimlerle yarın öbür gün o iş bittiğinde, iş yeri kapandığında kolunuzda bir sanat olsun. Gemisini kurtaran kaptan 2030'a kadar kimseden yardım beklemeyin. Kendinize yatırım yaparak bu yardımı kendinize edeceksiniz arkadaşlar. Bir eğitim veriyoruz. İki, an itibariyle bilançolar var. Biz de Yapı Kredi Yatırım, İş Yatırım kadar. Ben de yani 30 yıllık bir aile aracı kurumuna dayanıyorum. Benim rahmetli dayım ilk aracı kurumlardan birinin sahibi. O analizleri yapabiliyoruz. O şirketleri ben de paylaşacağım arkadaşlar. Bundan istifade ederek bu işe girin. Ve bir de olay şu. Bakın o bezip giden arkadaşlar neden gittiler biliyor musunuz? Borsayı alıp böyle hani bir kuluçka gibi yumurtanın üstünde bekler gibi beklemek zannettiler. Hayır. Borsa yükselirken arkadaşlar geri çekilir, nefes alır verir. Orada kırılma noktalarında malı yukarıdan verip alttan yerine koymak lazım. O yükselen trendler kırıldığında satıp tekrar aynı malı, aynı karlı şirketi alttan yerine koymak lazım. İşte bu yüzden %120'yi de aştırabilirsiniz bu kar oranını. Ama bunu yapmak için bir tane yanınızda bu işi bilen bir rehberinizin olması lazım. Bu işi öğrenmeniz lazım. Bizim milletimiz arkadaşlar ne yazık ki ben de bu milletin bir ferdiyim. Yani böyle ki öğreneyim, edeyim, okuyayım değil. Bana para gelsin şak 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 ben kazanayım. Yok öyle bir şey. Yani öyle düşünen insanlar ya küser gider. Küser gittiğin zaman parayı değerlendireyim dediğin zaman işte çıkar iki tane çakal, drone fabrikası kurdum der. Ya da bir saadet zincirine takılırsınız, Allah korusun. Ama okuyun, bilginizi arttırın, kendinize yatırım yapın. Ben bunu diyorum değerli arkadaşlarım. Çünkü önümüzde bir fırsat penceresi var bilime dayalı olarak eğer bunu yapabilirsek. Arkadaşlar bir sazan sarmalı var dedim. Sazan sarmalının özelliği düşükten borsayı toplayacaklar. Yukarıdan doları kademeli verecekler. 11.000 12.000'e çekildiğinde bu küsüp giden arkadaşlarım ikna olup geldiklerinde de bu sefer yüksekten malı bulacaklar kucaklarında. O yüzden bu sarmala gelmeyin. Borsa ile ilgili olumsuz yorum yapanlara kulağınızı tıkayın. Çünkü o adam başaramıyor borsada ticareti. Aa, borsa düşecek diyor. Hani düşecekti. 7300'deyken 6000 olacak diyorlardı. Halka arzlar borsayı bitirdi etti. Ben halka arza girin demiyorum ki. Bilançolarda iyi kağıtlara girin diyorum.
Dolayısıyla aklı kullanan bu sıkıntılı dönemi atlatacaktır diye düşünüyorum. Eğitim diyorum size, seçerek almak diyorum. Aynı zamanda aldığım kağıdın üstünde otur değil. Endeks mesela 9000'in üstüne geldi. 310-320 dolar bazlı dirençleri var. Orada bir verip çıkıp tekrar bir dönüp bakmak lazım. Malı çevirmek lazım arkadaşlar. Al yat üstünde, ondan sonra düşmeye başlayınca da küs. Düşmeye başlamadan ya da ilk kafayı eğdiğinde satsaydın küsüp gitmezdin. İşte yatırımcı okulunda burada doğru alım, doğru satım zamanlarını da anlatmaya çalışıyoruz. 19 dakika oldu, kusura bakmayın çok uzattım. Ama bu sizin finansal geleceğiniz için çok ama çok önemli bir konuydu. Umarım faydalı olur. Hepinizi dediğim gibi bekliyoruz. Aracı kurumlara bekliyoruz. Anadolu Aslanları grubuna katıl tuşuyla bekliyoruz. Eğitimde bir numarayız. Hani diğer analizlerde diğer arkadaşlara da saygım var ama eğitimde Türkiye'de bir numarayız. Hepinizi beklerim. Hoşça kalın.